Like at. Like at yoksa babaanneni yerim.
Neyse başlayalım. Bir dakika, mikrofonu takayım aga. Yaptı yine abiniz bir şeyler yaptı. Neyse bir dakika. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Ya oğlum gir. Ay böyle mikrofonu seveyim be. Allah Allah. Neyse. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlerle şu öndeki kodumun oyununu bitirmeye çalışacağız. Şu çok zor. Bak oyunun yapımcısına sesleniyorum. Oğlum bak şunu yapın. Şunu adam akıllı yapın da bitireyim. Neyse hız kaybetmeden devam edelim. Abone ol yoksa babaanneni yerim. Evet şimdi kolayda başlıyorum. Bu arada sizin bana verdiğiniz bazı görevler de yapacağım. Gece ben ünlü birisi değilim. Oğlum. Siz bana görev vermiyorsunuz. Ben başka bir yerden bakacağım. Oğlum lan geç. O beni abi kafayı yiyeceğim. Eğer bunu bugün bitiremezsem sirke içeceğim bu ara. Birazdan sirkeyi de göstereceğim. Hadi. İyi. Yeter ya. Bu sefer bitireceğim abi. Oyunu bitiremezsem ben son sirke içeceğim. Sinirlenmeye başlıyorum ha. Hay anasını birader geçtim ben. Hay anasını avradını kafayı yiyeceğim biraderler, sen niye geçmiyorsun? <sighs> Nefessiz kaldım ya. Aa, bak geç. Aynen. Şöyle sakin işte. Geldik ya, iyi geldik. Yemin ederim iyi geldim. Işınlandık bro.
Eğer ölürsem tüm Türkiye beni düdüklesin birader. Abi çok büyük de bir iddiaya girdim ha. Şu an ilk defa...
Ben senin
Bir dakika, ezan okunuyor. Abi ne oluyor? Kardeşim biz sözünde duran, duran adamlarızdır. Şimdi sirkeyi aldım, mikrofonu da şuraya koydum. Şimdi telefonu da sabitleyeceğim bunu. Şimdilik. otuz altı buçuk numara ayaklarım gözüktü mü? Şimdilik. Bro. Işık gidiyor. Bu ara şunu da şöyle yapalım. Yandık. Yandık. Abi açılmıyor. O kadar kötü. Açılsana doğru. Mikrofonu şöyle tutacağım. Şimdi sirke, sirkeli canını şey çekmesin diye. Şimdilik. Kanka bu çok kötü ya. Kanka. Kanka bu çok kötü. Annen nasıl satayım? <laughs> Ananı satayım. Çok kötü. Kaydı durdurmam gerekiyor bro. Arkadaşlar şu an ben bunu yani saat kaç bro, bak gördüğünüz gibi saat şu an bak gördüğünüz dörde otuz bir geçiyor. Ben ayarlamadım. Bilmiyorum. Bundan bahsetmeyin. Şimdilik. Şimdi bir daha deniyorum. Allah cezanızı versin artık. Sirke içtim. Bak öbür videoda da sirke içmiştim. Yeter ulan yeter. Yemeyin kafanızı. Bak. Abi aslında olan şey çok kolay diyecektim. Abi siz ödüllü... Ay ananı satayım kardeşim, kafayı yiyeceğim yemin ediyorum. Abi Trendyol reklamı kim? Wow, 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 wow. Yeter ya. Hadi lan. Oo birader vallahi çok sıkıldım şu an ha. Keşke babaanneni yesem. Oo birader. Tamam bak aslında olay çok mantıklı ve kolay. Zeki olacaksın. Allah la ilahe illallah ve la şerike leh. Bismillah.
Ananı satayım ya. Ananı satayım ya. Ulan. Doyu. Ya abi mikrofona bakıyorum. Abi bak bir kere daha. Hadi. Bu oyun gerçekten süzme beyinsiz ha. Arkadaşlar bana destek olduğunuz için çok teşekkür ederim.